Beyin ve iş gücünün yoğun olduğu bir kentte Hong Kong'un koronavirüs salgınını erkenden kontrol etmede hızlı ve başarılı bir şekilde hareket etmesi şaşırtıcı değil. Bu sıkı sağlık ve güvenlik önlemleri ve ülke içinde geliştirilen çok sayıda teknoloji sayesinde oldu.
In this edition, we talk to some of the people helping to fight the pandemic in Hong Kong and beyond.
Spotlight'ın bu bölümünde Hong Kong'un salgınla mücadelesine yardımcı olan bazı kişilerle konuştuk.
We begin at Hong Kong Airport, which has mobilized people and robots working to stop that virus dead in its tracks.
Yolculuğumuza virüsten kaynaklı ölümleri durdurmaya çalışan insanları ve robotları harekete geçiren Hong Kong Havaalanı'ndan başlıyoruz. Hong Kong'u dış dünyaya bağlayan başlıca yer olan havaalanı, Covid on dokuzu dışarıda tutmak için kilit nokta. Hızlı hareket etmeleri gerekti Hong Kong hızıyla.
Joining us is Stephen Yu of the Airport Authority.
Havaalanı yetkilisi Steven Yu bizimle.
Stephen, how tough is it being on the front line of the pandemic?
Steven, küresel salgında ön cephede olmak ne kadar zor?
Yeah, it's a challenge in terms of the manpower and the resources, but we are well prepared.
İnsan gücü ve kaynaklar açısından bir zorluk oluşturuyor ancak biz iyi hazırlandık.
I think people still remember back to twenty oh three, the SARS.
Bence insanlar hala iki bin üçteki SARS dönemini hatırlıyor.
SARS salgınından çıkarılan dersler sonrası havaalanı, ateş ölçümünden başlayarak geniş çaplı önlemler aldı.
So before allow them to go into the terminal, we have a temperature screening.
Terminale gitmelerine izin vermeden önce ısı taraması yapıyoruz.
So if they are within below fever, below, uh, thirty-seven point five, we will let them inside the terminal.
Eğer ateşleri düşükse, yani otuz yedi buçuk derecenin altındaysa terminale girmelerine izin veriyoruz.
Havaalanı personeli için Hong Kong'da geliştirilen bir dezenfeksiyon kapsülü var. Ateş ölçümüyle başlıyor ve kırk saniye boyunca dezenfektan sprey kullanıyor. Havaalanı, koridorları, katları ve tuvaletleri temizleyen ve Hong Kong'da geliştirilen bir temizlik robotu ekibini kullanıyor.
When we back to the normal, we may keep some of the measures.
Normale döndüğümüzde bazı önlemleri devam ettirebiliriz.
For example, the exit temperature check, we probably will keep it become our permanent feature within the airport.
Mesela ateş kontrolünü. Bu muhtemelen havaalanı içinde kalıcı bir özellik haline gelecek.
Hong Kong diğer hükümetlerden çok önce sınır kontrolleri, testler ve karantina uygulamalarıyla harekete geçti. Sonuç yedi buçuk milyonluk kentte Temmuz ayı ortaları itibarıyla bin yüz vaka ve ondan az can kaybı bildirildi. Havaalanındaki yeni teknolojiler, Ar Ge'de bölgesel bir merkez olan Hong Kong'da teknoloji ve biyoteknoloji şirketlerinin salgınla mücadele etmek için akademiyle nasıl çalıştığına dair sadece bir örnek. Politeknik Üniversitesi, üç boyutlu yazıcılar kullanarak yüz siperleri üzerinde çalıştı. Hao Chung, test etmek üzere gelen hemşireler oldu değil mi?
So, Hao Chung, you had nurses come to make sure that it worked for them, right?
Yes, yes.
Evet, müşterilerden hızlı bir geri bildirim için.
Customer feedback immediately can help us to modify our design.
Bu tasarımlarımızı gözden geçirmemize yardımcı oldu.
There's no way three D printing can provide the number they want.
Üç boyutlu baskının istedikleri sayıyı karşılaması mümkün değil. Üç boyutlu baskı doksan dakikada sadece bir tanesini üretebilir.
three D printing can only produce one of these in ninety minutes, one in hour and a half.
Bir buçuk saatte bir tane.
Hong Kong'daki hastaneler için bir günde bunlardan binlercesini yapmalıydınız.
But you had to make thousands of them a day for Hong Kong's hospitals.
Bunu nasıl yaptınız?
How'd you do that?
Uh, we use our own machines, our three D printing machines in our own university, get the design, get the product done within seven days.
Kendi makinalarımızı, kendi üniversitemizdeki üç boyutlu yazıcıları kullandık. Tasarımı yaptık, ürünü yedi gün içinde tamamladık ve sonra sektöre aktardık.
And then we transfer To the industry, and they're able to produce it within two weeks.
İki hafta içinde üretebildiler ve böylelikle tüm sorun bir ay içinde çözüldü.
So the whole problem solved within a month.
Politeknik Üniversitesi'nin rektör yardımcısına göre üniversitenin hazırlıklı olması bunda etkili oldu.
So, Alex, you are fast-tracking these projects aimed at COVID nineteen.
Alex, Covid on dokuza yönelik bu projeleri hızlı takip ediyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
How are you doing that?
Well, you know, in Hong Kong we have SARS, and uh, we have colleagues and both in our university and in Hong Kong know that sometime this thing will happen again.
Bildiğiniz gibi Hong Kong'da SARS salgını yaşandı ve üniversitemizle Hong Kong Üniversitesi'nde bunun bir gün tekrar yaşanacağını bilen meslektaşlarımız vardı.
So we actually have a trust fund, you know, uh, have donation from uh, uh, different companies uh, to attack this problem about, you know, another outbreak of pandemic.
Bu yüzden halihazırda bir güven fonumuz var. Başka bir salgına, bir pandemiye ilişkin sorunlara yanıt vermek için farklı şirketlerden bağışlar alıyoruz.
Covid on dokuza karşı bir başka hızlı izleme projesi, Immunodiagnostics de dahil yüzlerce teknoloji şirketi ve binlerce çalışana ev sahipliği yapan Bilim Parkı'nda geliştirildi.
So we officially start the work in early February, and in two weeks, we've already generated three successful diagnostic kits for this disease.
Şubat ayı başlarında resmi olarak çalışmaya başladık ve iki hafta içinde bu hastalık için üç başarılı tanı kiti geliştirdik. Bu testleri geliştirmek için gece gündüz çalışmış olmalısınız.
So, Kelsey, you must have been working day and night to develop these tests.
Absolutely.
Kesinlikle.
Basically, fifteen hours per day, I think, during that time.
Bu süre zarfında günde on beş saat çalıştık sanıyorum.
One is ELISA, which allows over ninety tests per assay kit within two hours and thirty minutes.
Bunlardan biri ELISA. İki buçuk saatte kit başına doksandan fazla teste imkan sağlıyor. Yani nüfus bazlı tarama için oldukça kullanışlı.
So it's very useful in the population-based screening.
İkincisi bir P O C T platform.
And the second is a P O C T platform, which allows just one drop of the blood and will show the results in ten minutes without any equipment.
Yalnızca bir damla kan alıyor ve herhangi bir ekipman olmaksızın sonuçları on dakika içinde gösteriyor. Görsel olarak görebiliyorsunuz.
Just you can see it visually.
Hong Kong'da hayat kurtarmaya yardımcı olan ve dünyaya ihraç edilen teknoloji, aynı şekilde dünyaya salgını geride bırakacağına dair bir umut da ihraç ediyor.
Exporting hope as well, that the world can put the pandemic behind it. That's all for now on Spotlight Hong Kong.
Spotlight Hong Kong'dan şimdilik bu kadar.
From all of us on the Euronews team, we say Dotse.
Euronews ekibi olarak dot S diyoruz.
Thanks for watching and see you next time.
İzlediğiniz için teşekkürler.